Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir videoyla karşınızdayım. Ee, yine bir haftayı koyduk. Bir hafta ara verdik maalesef video çekmeye. Ee, bu hafta hiç vaktim olmadı, o yüzden video çekemedim. Ee, şöyle bir şey var ki <clears throat> bu da biraz hem de açıklama olsun. Ee, bir okulu kazanmaya çalışıyordum. Maalesef olmadı. O yüzden bu sene video çekeceğim. Bu hesabımızı geliştireceğiz olabildiğince. Ee, yani bu sene buradayım yine. Sıkıntımız yok, devam ediyoruz. Belki daha çok da devam ederiz. Yani bir şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Belki videolar seyrek gelecek. Böyle e, haftada iki tane, üç tane şeklinde gelecek ama videolar gelmeye devam edecek. E, bu hesabımızı oynayacağım mecburen. E, hesabımı satmıştım biliyorsunuz ve ben hesabımdan şu anda memnunum. Bence geliştiririz. Zaten aklımızda beş altı karakter var. Bunları yaptıktan sonra açılırız. İşte Kunulu falan açınca da rahat bir şekilde geliştiririz. Sıkıntımızı yaşamayız. Kartlarımızı da oturttuk zaten gördüğünüz kadarıyla. Ee, onun haricinde bu videoyu yarın yüklerim. Yarın e, Perşembe galiba. Aynen. Yarın Perşembe. E, işte bu sene hem sınava çalışacağım bir yerden bir şekilde. Bir yerden de spor yapıyorum zaten. E, fitness'a gidiyorum. E, onun haricinde kalan vaktimle de videoya ayıracağım. E, on dakika on beş dakika şekilde e, video konusu belirleyip bunun hakkında konuşup güzel bir kapak fotoğrafı yapıp video yüklemesini yaparız. Sıkıntı yaşamayız. Yani haftada iki üç video ama bunlar da genelde boş videolar olmasın diye çabalayacağım. Yani e, bir şeyler anlattığım, e, bir şeyler yine e, kattığım videolar olacak diyebilirim. Bugünkü ana konumuz ne? Onu söyleyeyim. İlk önce kutuyu açacağız. Bunu çok merak ediyorum. E, onun haricinde ne yapacağız? E, heh, Shadowland otuz ve otuz beş arasında videonun sonuna ekleyeceğim. E, en iyi beş karakter şu anda benim karakterim arasında en iyi beş karakteri koyacağım ve nasıl kestiğimizi göstereceğim size. Onun haricinde Epic görevde Cersei'de neredeyse bitirdik. Şöyle bir bakalım. Nerede? Kaç görev kalmış? iki, dört, altı, sekiz görev kalmış. Yani bitti sayılır. <clears throat> Burada yine bir mandala istiyor. E, bu biraz sürecek. Küpümüz bayağı varmış. Şu an hiç kategori üç yapmadığım için e, biraz var. Sıkıntı yaşamıyoruz o yüzden. Onun haricinde kartlarımda bir değişiklik oldu. Luna'yı takmıştık. Bunu görmüştünüz zaten. Bekleme süresi saldırı hızı varmış. Her neyse bu kart da çok güzel geldi. Bekleme süresi ve enerji saldırısı geldi. Bunun yerine fiziksel saldırı proc geliyor ama eskiden de diğer hesabımda da fiziksel saldırı proc yoktu. Ve çok da ihtiyaç duymuyordum ama bir şekilde biz yine bir karttan elde ederiz onu. Sıkıntı yaşamayız. Fox kartını düşürürsek özellikle oradan elde ederiz. Onun haricinde kart bence mükemmel ötesi oldu. Buraya da kritik oran gelebiliyordu ama bekleme süresi benim için daha tatlıydı. Ee, buraya saldırı hızı veya kaçınma gelebilirdi ama saldırı hızımız bayağı yükseldi. Belki kaçınma olabilirdi ama olmasa da olur şu anda. E, buraya da enerji saldırısı geldi. O da bizim için mükemmel. Yani bu kart bizi bir şekilde id-, idare edecek. Kart etkilerimizin de son hali böyle. Savunmayı yok saymayı ve bekleme süresini otuzlara çektik. Saldırılarımız da gördüğünüz gibi kırka yaklaştı.
E, enerji saldırımız da yirmi dört falan olmuş. Fiziksel saldırı biraz düşük. Saldırı hızımız ve kritik oranımız var. E, buradan biraz, e, kaçınma, kritik hasar falan yükseltmemiz lazım. Bunları da zamanla yaparız. Kartlarımızı craftlamaya başlayınca güzel bir şekilde yaparız diye düşünüyorum. Onun haricinde takımımda göstereceğim bir şey var mı? Yani gördüğünüz gibi Sersi'nin altıncı yeteneği açıldı. E, bunun belki gameplay videosunu yaparım. Bilmiyorum artık. E, Black Friday'de çok kostüm alamayacağım gibi duruyor. Belki bir tane alacağım. Yani, e, maalesef. Onun haricinde Betrayal'ı biraz geliştirmişim gördüğünüz kadarıyla. Onun haricinde bakalım epik görevlerde tam olarak neredeyim. Burada yine biraz ilerlemeye, e, devam ediyorum. Burada tehlike odası varmış. Bunu yapmayı unutmuşum. Burada ilerleyeceğim biraz. Onun haricinde burada, e, bu görevde kalmışız. Bunu da hız, yavaş yavaş yapıyoruz. Yani acelemiz yok epik görevlerde. Şu an ihtiyacım da yok bunlara. Her neyse. Bu şekilde devam ediyoruz. Onun haricinde <clears throat> e, buralarda bu şekilde falan fistan. Bunlar boş şeyler, tamam. Şimdi, e, gelelim buradan alacağımız ne varmış. Burada bir şeyler birikmiş. Yani bunlar Shadowland'dan birikti. Tamam, acelesi yok. Bunları sonra alırız. E, burada etkinlikler gelmiş. Boş etkinlikler yani, bunlara bakarsanız çok da gerek yok. Onun haricinde eğer ki, e, şuradan kötü bir şey gelirse, kötü bir şey geldi. Güzel bir C T P gelecek. İlk öfke C T P'mizi şu anda düşürüyoruz. İzleyin ve görün der diyormuşum. Bir de aşım C T P geliyormuş. Ne gülerim. Neyse, umarım güzel bir C T P gelir. Bakacağız artık ve abi en sevmediğim C T P geldi. Yıkım C T P geldi. Ah, istemiyordum açıkçası. Yani ya şöyle bir öfke atsaydım, bir bak yargı atmış adama, gördüğünüz gibi yargı atsaydı veya sezgi. Ne bileyim enerji belki. İyi olurdu bence ama olsun. Yapacak bir şey yok. Em, yıkımı kime takacağız? Sharon'da da enerji bile yok. Düşünün yani o kadar kötü durumdayım. Yıkım var her neyse. Bunu, e, birine takacağız artık. Çok aşırı kullanmayacağım birine. Belki Sersi'ye takarım. Yani, e, Cersei pardon. E, Sersi'yi çok fazla kullanmayacağım diye düşünüyorum. E, aslında güzel bir karaktermiş. Hasarı çok iyi, kostümüyle gördüm. E, <clears throat> pek böyle bir yıkım C T P'lik karakter değil gibi. E, takılabilir aslında. Bakacağım. Kullanacağım onu. Neyse, yapacak bir şey yok. Yıkım C T P düşürdük. Olabilir. E, böyleydi. Evet, bu şekilde fazla uzatmayacağım videoları. Buradan da hemen otuz otuz beş kat arasını izleyin ve görün. Bence en iyi karakterler bunlar ve hmm, biraz evet geliştirdim karakteri. Aralarında kategori üç de var maalesef. Yeni başlayanlara değil de başlayıp biraz ilerleyenlere, elinde bir iki tane kategori üç olanlara yönelik, yani beş altı kostümü olanlara yönelik bir video diyebilirim ama, e, bu kadar da ilerlersiniz. Hani başladığınızda zaten iki ay içerisinde bence bu konuma gelmek çok çok kolay gibi duruyor. Aynen, kolay gibi duruyor. Zaten iki ayda iki etkinlik geçireceksiniz. Ne bileyim, e, iki tane C T P alacaksınız falan fistan yani.
Bir şekilde karakter kasarsınız. Yani bu duruma gelirsiniz. Her neyse çok fazla lafı uzatmayalım ve hemen Shadowland'a geçelim ve videoyu bitirelim. Bu şekilde videoyu bitirelim. Videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.